Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir yiyecek videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videodan annemin haberi yok. Arkadaşlar, ben hazırladık annemle birlikte. İki, ben tek ben yiyeceğim diye kaçtım buraya ve telefonu aldım. Kurdum. Ve şimdi sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar, leblebimiz var şöyle. Arkadaşlar, leblebi çok seviyorum arkadaşlar. Eskiden beni bir babaannem alıştırmıştı leblebiye. Ee, küçüklüğümden beri çok severim arkadaşlar. Yerim. Arkadaşlar, leblebi beni hiçbir çerezden ayıramaz. Yani bütün çerezler, bunun gibi bütün çerezler ayıramaz beni leblebiden. Arkadaşlar, leblebi diyorum. Hmm. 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 <laughs> Hmm. Arkadaşlar, ee, şimdi bunu buraya koyuyoruz. Arkadaşlar, şimdi böyle cips gibi böyle kıtır kıtır e, bir um, cips gibi tuzlu bir şeyimiz var. Bunu da atıyorum ağzıma. Hmm. Arkadaşlar, bunu da çok seviyorum. Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Arkadaşlar, şimdi jelibonu göstereyim size. Arkadaşlar, böyle ayıcıklı, kolalı göstereyim arkadaşlar sizlere. Şöyle jelibonlarımız var. Arkadaşlar, ben bundan, bundan bir bundan denemek istiyorum. Önce kolalıdan başlayacağım. Hmm. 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 Bunu koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Jelibonu herkes tanır, bilir. Arkadaşlar, e, jelibon zararlı, çok zararlı. Ama arkadaşlar ne yapalım? Bazı bazı da yiyoruz, seviyoruz. Şimdi böyle lastik gibi. Şimdi arkadaşlar e, şuna geçelim. E, arkadaşlar böyle e, çerezimiz var. Bu da bir leblebi çerez türünden.
Arkadaşlar böyle içinden böyle çerezimiz çıkıyor yine. Bunu da böyle çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da buraya koyayım. Arkadaşlar e, ben şimdi su şekerimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu böyle şeker. Arkadaşlar bunu yemeyeyim. E, çok uzun sürer. Arkadaşlar ama gerçekten çok tatlı, çok güzel. Arkadaşlar bunu da şimdi tatmayayım. Bu da şimdi çok sürer. Bu da böyle pembe, beyaz. Arkadaşlar şimdi böyle jelibonumuz var. Jelibonumuz diyorum ya arkadaşlar. Ee, ne denir buna? Arkadaşlar, hah, bonibon. Arkadaşlar bu da bonibon. Ee, bir turuncudan almak istiyorum. Arkadaşlar aslında pembe benim en sevdiğim renk. Pembe olmadığı için burada kırmızı alıyorum. Hmm. Arkadaşlar harika bu da. Bu da harika. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.